Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda menekşelerinizi ve diğer çiçeklerinizi coşturacak, bol bol tomurcuk verip çiçek açtıracak doğal çok etkili bitki besini tarifim var. Kür tarifini vermeden önce menekşe çiçeğinin bakımı nasıl olmalı, çiçek açması için neler yapmalıyız, bunlarla ilgili de püf noktalardan bahsedeceğim. Menekşe çiçeğini sevdiği toprağa dikerseniz, düzenli besin verip düzenli sularsanız, konum olarak da aydınlık bir ortama bırakırsanız çiçeğini hiç eksik etmeyen bir çiçektir arkadaşlar. Birincisi, toprağı nasıl olmalı? Su geçirgen, hafif süngerimsi toprağı çok sever. Arkadaşlar toprağı şöyle olmalı. Ben şurayı biraz ayırayım. Şöyle arkadaşlar, daha çok kokopit, perlit, torf karışımlı bir toprak. Şöyle gördüğünüz gibi süngerimsi bir hafif bir toprak arkadaşlar. Böyle bir toprağı çok seviyor. Ee, menekşe çiçeği nemi çok sever. Bu da nemi çok tutuyor. Eğer şu küçük beyaz perlitlerden yoksa şöyle strafor köpüklerde içerisine karıştırabilirsiniz toprağı. Aynı görevi görür. Yalnız eğer böyle büyükse biraz şunu parçalayabilirsiniz. Küçük küçük. Strafor köpüklerde toprağın nemli olmasına yardımcı olur. Toprağı böyle olmalı arkadaşlar. Nasıl sulamalıyız? Menekşe çiçeğini fazla suladığınız zaman yaprakları yumuşar, e, çabuk çürür arkadaşlar. Menekşe çiçeğinin toprağını sürekli hafif nemli olacak şekilde sulamalısınız. Toprağın fazla kurumasını da istemez. Sularken de fazla çamurlaştırmayacak şekilde sularsanız e, öyle bir sulanmayı da çok sever. Toprağını çamurlaştırmayın sularken. Aşırı suladığınız zaman toprağı çamurlaşırsa yaprakları yumuşar, çabuk çürür. Konum olarak aydınlık, ferah, nemli bir ortamı çok sever. Fazla gölgeyi de sevmez, fazla sıcağı da sevmez. Aydınlık, dolaylı ışık alan yerleri çok sever arkadaşlar. Yapraklarının yumuşayıp sararmasının e, en çok nedeni aşırı sulamadır arkadaşlar. Ne kadar düzenli sularsanız o kadar sağlıklı büyür. Bir saksı için yarım çay bardağı su yeterlidir. Fazlası su toprağını çamurlaştırır. Yeterli ışık aldığında yaprakları bu şekilde yayılır. Yeterli ışık almadığında yaprakları bu şekilde dikine büyür arkadaşlar. Dikine büyümesinin nedenleri de budur arkadaşlar. Dikine büyür, güneş fazla almadığı için. Yeterli güneş aldığında da bu şekilde yayvan bir şekilde büyür. Saksısı ne kadar küçük olursa o kadar çabuk e, çiçek açar. Eğer çiçek küçük, saksı büyükse uzun süre çiçek açmaz.
Ben bunu bu saksıya diktiğimde şu kısım yoktu. Sadece şu, şu kısım vardı. Biraz daha büyüdü. Biraz daha büyüdüğü zaman bu da çiçeklenecek. Saksıyı kökle ne kadar doldurursa o kadar çabuk çiçek açar arkadaşlar. Tabii çiçek açması için de çiçek açtırmayı teşvik edecek besinlerden vermeliyiz. Bitkiler ve çiçekler tomurcuklanma döneminde, çiçek açma döneminde, kök, kök gelişimi döneminde, e, meyve verme döneminde en çok azot gübresine ihtiyaç duyarlar. Çünkü azot bitkinin temel taşıdır arkadaşlar. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Azot eksikliği bir ağaçta, çiçekte olduğu zaman, azot eksikliği olduğu zaman yan sürgünleri azalır. Gövdesi cılız olur. Eğer bitki yeterli azot ihtiyacını alırsa yan sürgünleri çoğalır. Gövdesi daha kalınlaşır, daha irileşir. Meyve kalitesi artar. Meyvenin e, tat oranını dengeler. Daha tatlı olur meyve. Yani azotun çiçekler üzerinde, bitki üzerinde çok etkisi vardır arkadaşlar. Sürekli bu şekilde çiçek açan bitkiler azot gübresine çok ihtiyaç duyarlar. Çünkü çiçeklenme döneminde, tomurcuklanma döneminde azota en çok e, ihtiyaç duyarlar arkadaşlar. Ben de bu dönemlerimde çiçeklerimi hep azotlu gübrelerden vermeye çalışıyorum. Azotlu gübreyi evde nasıl yapabiliriz? Şöyle arkadaşlar, soğan kabukları. Soğan kabuklarında bildiğiniz gibi amonyum nitrat içerir. Azot da toprağa e, karıştığı zaman, parçalandığı zaman amonyum nitrata dönüşür. Azot eksikliği yaşayan bitkilerde amonyum nitrattan bu eksikliğini tamamlar arkadaşlar. Bu eksikliğini giderirler. Şimdi bu kürü nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Şöyle benim yumurta falan kaynattığım ufak tencerem var. Onun içerisine şöyle biraz arkadaşlar ekliyorum. Fazla değil. Daha sonra içerisine su ekleyeceğim. Biraz su ekliyorum. Ocağa alıyoruz. Altını açıyorum. Yaklaşık on beş yirmi dakika kaynatıyoruz. Soğan kab- soğan kabuğu içerisinde neler var arkadaşlar? Kükürt, sodyum, iyot, kalsiyum, fosfor, potasyum ve bir sürü besinler var arkadaşlar. Bu besinler bitkinin hastalıklara karşı direncini de artırır. İçerisindeki kükürt de hastalıklara, böceklere karşı e, faydalı olur arkadaşlar. Zararlara karşı. Yaklaşık on beş dakikadır kaynatıyorum. Altını kapatıyorum.
Şimdi bunu nasıl veririz arkadaşlar, onu da göstereyim. on beş yirmi dakika kaynattıktan sonra bunu bir gün dinletiyoruz kabuklarıyla beraber içerisine. Bir gün beklettikten sonra bunu süzüyoruz güzelce. Süzdükten sonra ben size şöyle ölçü vereyim. Bir bardak suya, oda sıcaklığında dinlenmiş bir bardak suya hazırladığımız kürden, bir gün beklettikten sonra hazırladığımız kürden bir su bardağı suya sadece bir çorba kaşığı karıştırıyoruz arkadaşlar. Fazla değil. Yalnız bunu on beş yirmi günde bir vermeyin arkadaşlar gübre niyetine. Yılda iki üç kere vereceksiniz bu hazırladığımız kürü. Şöyle fazla değil. Böyle bir saksıya, böyle bir saksıya iki üç çorba kaşığı kadar şöyle iki, üç, yanında şöyle dört. Bu kür bitkinin hızlı büyümesini, çabuk olgunlaşmasını, çiçek açmasını, daha çabuk kök vermesini, tomurcuk ve yavru vermesini bitkilerin teşvik eder. Özellikle de aloe veralarınıza bu sudan verebilirsiniz. Çabuk yavru vermesini sağlar arkadaşlar. Yalnız bu kürü verirken, yani çiçek besinlerini verirken çiçeklerinizi önceden hafif nemlendirin. Hafif nemlendirdikten sonra e, sıvı besinleri verin. Eğer çiçeğin toprağı kuruyken sıvı besin verirseniz köklerini yakarsınız. Arkadaşlar bu kürü dediğim gibi sürekli on beş yirmi günde bir vermeyin. Yılda sadece iki üç kere verin. Videom bu kadardı arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sormak istediğiniz sorular olursa yorum kısmına yazın. Oradan size yine yardımcı oluyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.